Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte inanılmaz dijital sirkteki Kane'in yapılışını göstereceğim. İlk önce bu kafanıza veya şapka gibi şeylere giriyorsunuz. Buraya C I N E yazıyorsunuz ve yok, o zaman oraya dijital circus yazalım. Dik Duk oldu ya. Dik Dik i tal cir cir cu cir cus. He. Çıktı çıktı. Bu bu güzel gibi ama emin değilim. What the <laughs> Kırmızı. Ha, kırmızı yapsak olur olur ya. Olur. Olmaz desek daha iyi çünkü elleri beyaz, beyaz olacak. Ha, böyle olsun. Şimdi orayı bitirdik. Aa dur, şapka, şu saçı şey yaparsanız buradan ayarlarsınız arkadaşlar. Ha. Şimdi arkadaşlar buraya bu kıyafet yerindeki arama şeyi var ya şurada. Oraya C I N C I N. Ha, Kane'in bir tane veya iki tane kıyafeti falan çıkıyor burada. Heh. Bu olur mesela. Siz oraya dijital Circus da yazabilirsiniz. Şimdi alta ben şey yapmayacağım. Caine falan buraya Caine falan yazmayacağım. Böyle de olur. Dur şimdi. Buradan karakterin ha, haline benzeyen bir şekil ayarlayacağım. Heh. Bu mesela bu yapabilirsiniz. Ondan ben bunu seçtim. Ve gözü de kaybedeceğim şimdi. Yeşil gözlü. Heh, bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.